Tecrübe konuşuyor.
Herkese merhaba. Bugün Konyaaltı'nı çekeceğiz komple boydan boya. Tabi buradan başlayıp Konyaaltı'nın sahilin sonuna kadar, bisiklet yolunun sonuna kadar çekeceğiz. Anket sunmuştum. Ankette de birinci çıktığına göre bugün bunu çekeceğiz. Şimdi başlayalım biz. Çünkü yolumuz uzun, uzun sekiz kilometre civarı yolu gideceğiz. E bir de bunun dönüşü var. Patenle arkamdan gelecek. Ben kaykayla gideceğim. Şimdi bakalım. Yolda da size böyle güzel yerler göstere göstere. Mesela yolumuz üstünde Boğaç var, başka. Konyaaltı'ndaki kaykay skate park var, yani kaykay parkı var. Onların hepsini göstere göstere gideceğiz. Şimdi biz yavaştan başlayalım.
Abi benden patenci olur.
Senden biz <laughs> şey de gösterelim hatta kaç dakika gideceğimizi ölçelim. Şu an saat kaçmış? on altı sıfır altı. O tam sona varınca da tekrar saate bakarız. Gördüğünüz gibi canlı örnek. Yolun ortasında duruyorlar. Efendim? Ne? Karabiber mi? Ne? Bilmiyorum devamlı oğlum. Bip. Harbiden salaklar ya. Artık şey değil, salaklar.
Hızlanalım mı? Ben alayım biraz da o zaman. Bu yol uzun, çok uzun. Ah. Hı. Yavaşla. Ve burası da sahildeki skate park. Yani yapıyorlar da biraz değişik kafalardalar. Ben anlayamıyorum kafalarını. Şurası da genelde videoları çektiğimiz yer. Akşamın doğru buralarda oluyoruz. Hatta öbür taraftan göstereyim. yüzde doksan burada çekiyoruz videoları. Çocuklar için yerler, millet sporunu da yapıyor. Ben genelde bu bölgeyi seviyorum zaten. Biraz içeri geçelim, insanlar arasında olacak ama en azından sahil tarafına da girelim biraz.
Çok rahat değil ama. Başka bir şey yok değil mi bu tarafta göstermeye? Bisiklet yoluna çıkalım mı?
Çıkalım, bu yol bayağı yavaş.
Çık çık. Veriliyor yerin altına işte. Şu misali. Al işte.
O zaman bu, bu yol senin için. Ben sana çarpmamak için.
Şurası siyah yol senin.
Yol abi, şuradan gidebiliriz. Şey, ben sana çarpmamak için oraya gittim.
Yürüyüş yolu orası.
Onları da görünce.
Helal etmiyorum. Yine bir sağ yap. Hafif sağ yap geçsin çocuklar. Nasıl düştün lan?
Ya kanka adama çarpmayayım dedim.
He.
Sola döndüm.
He.
Arkadan da biri sollamaya geçmiş bin beni.
He. Hangisine çarptın sen?
Onlara değdim.
Hangisine çarptın sen?
Sonra onları çarpmamak için tekrar sağa girdim. Bu sefer de amca çıkınca önüme kendimi yere bıraktım.
<laughs> Önce amca devirip geçseydin.
İleride geçen bir kişi olursa alır öyle gideriz. Yok oğlum, burada var. Umarım boş değil. Burada İtalyan mimarlarımızın bir iş yapması lazım. İtalyan mimarlarımızın şurada bir iş yapması lazım. Böyle engelli kapısı falan. Engelli bina. Abi bizim şey yapmaları gördün mü? Aynen. Değil mi?
Oğlum adam içeri mi koymuş lan? Adam içeri koydu vurmuş kazanı vurmuş. Oğlum sana
Köpek parkı burası. Güney arada bir getiriyorum buraya. Yine getiriyorum burada. Salıyorum böyle kendince oynasın. Arkadaşlar edinsin kendine diye. Ya duymuyorlar zaten, mikrofon bende. <laughs> Bak yine açıldı bak. Güney ben geçiyorum bunları ya. Çek, İtalyan mimarlarımız çalışıyor burada.
Yalnız bizim mimarlarımız bir grup çalışması yaptı. Bu pozisyona getirdiler. Biz de buna karar verdik.
Bak, gömmeli boru sistemi yapıyorlar. İtalyan mimarlarımız. Yok, mutfağı o bir binada yapacak ama bo, bo. Mutfağımız gömmeli. Çek sağ tarafı. Konyaaltı Belediyesi burada da. Burada kaykay sürdüğümüz oluyor. <laughs> Şimdi bakın az önceki sağ şöyle görsem nasıl anlayacaksınız. Aha sahil bu kadar oluyor. Şu kadarcık yer kalıyor. Kısalıyor. Gidelim.
Rahatsız olmasınlar.
Bu açarına geliyoruz da. Var.
Arkası boş zaten. Hadi ama ben Arkaya geçemiyorum ama. Şerefsiz. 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 Şu an nerede? Hadi. Islak yere girmiyorum değil mi? Ben o yüzden diyorum ya. Asfalt, asfalt daha iyi. Taşlardan yer çıkmak şimdi. Şu taşlara takılıyorum anlamıyorum. O kadar şeye takılıyorum geliyor. Hop sıkıntı. Ne? Hadi ya ben buradan ineyim. Ben de buradan ineyim. Bak şimdi slalomu izle. Gireceğim gireceğim. Güney. Güney. Molamızı verdik. İçeceğimizi içiyor, içtik. Bu hayvan bitirdi. Hayvan. Bitirdi. Şimdi yolun devamına gideceğiz. Çok bir şey kalmadı galiba ya. Yol olarak çok kalmadı diye biliyorum.
Hayır yani maksimum bir beş on dakikamız en fazla var.
O da max yani.
Bence on değil de biz on dakikada kaç kilometre geldik?
yedi, altı buçuk yedi dakika. Bundan da sonra
Ben bak bundan sonrasına gitmedim ben.
Hiç mi?
Hiç. dört senedir, beş senedir buradayım. Karşıya mı geçelim?
Kanka yok.
Geçmeyelim mi?
Yok kanka.
Ama bisiklet yolu karşıya geçmemiz lazım bir yerden sonra.
Geç gerek.
Tamam. Bak şurada yağ var. Ya da zıpla. Yemiyor. Ya oğlum atlasana. Oo. Şş, Güney. Güney yanıma gel. Dur. Yap şu frenini. Dur dur. Güney bir dur lan dur. Oğlum ne kadar büyük bir göl.
He?
Oğlum ne kadar büyük bir göl.
Göl mü?
Çimenlere girme bekle. Yavaş amına koy. Ya yet üç oldu. Videoya sırf senin için düşme sayacı koyacağım.
Bu arada kaç olmuş? Bakalım. on altı on dört. Buna bir de biz yarım saat falan mola verdik. Biz de yarım saat mola verdik. Ona rağmen işte bir dakika. Ona rağmen bir dakika çıksın tam on altı on dört. Bence gayet iyi.
Şu an biz yolu bitirdik. Ee, neredeyse sonunda da geldik Konyaaltı plajının dediğim gibi. Artık bundan sonrası da serbest bölge taraflar. Ee, serbest bölgeden açıkça kısaca bahsetmek gerekirse limanda tersanelerin bulunduğu bir yer. Hem tersaneler, işte yurt dışından gelen mallar oraya geliyor gemiyle, oradan sonra dağıtıma çıkıyor. Artık videoyu bitiriyoruz. Sonuna kadar geldik Konyaaltı'nın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Ne yapıyorsun kanki?
Yarım saat mola vermiştik. Çok da iyi geldi.
Bilo orada mı? Bilo okulda mı?
After credit sahnesi.
Ee, kanka biz sahil tarafındayız da. Buluşacağız mı? Sen Lara'ya gideceksin tabii. Hı hı.